Hepinize arkadaşlar, ben Fatih'im bugün. Hepinize arkadaşlar, ben Fatih'im bugün sizlerle P K X D'de bugün yeni gelen güncellemesi olan sıfır yerçekimi güncellemesini tanıtacağız. Yeni olmasa bile ki yeni güncelleme sonuçta. Bakar. Evet, bugün ne diyormuş? Sadık dostlar falan diyor. Takımlar falan seçmiyor soruyor. Önceki sezon ben Fly, Flight yani şu yeşil tarafı seçmiştim. Ee, bugün hangi tarafı seçsem? Void mi, Fly mi mi? Ulaşlar mavi taraf. Mavi severim. Fred de çok güzel bir şey. Ee, yeşil tarafı seçmeyeceğim. Ama yeşil tarafın eşyalarını da alacağım. Mavi, yeşil, kırmızı benim için fark etmeyecek. Gerçi takımlarda fark etmiyor da. O ben durduracağım. bir, iki, üç. Kırmızı takım seçtik. Kırmızı takım. Ve takımımız kırmızı. Diğer sezon gibi yeşil takım kazanmasın da. Ve yeni şeyler gelmiş. Alttaki şeyler değişmiş arkadaşlar. Arkadaşlık barımız, etiketler. Sen hangi takımlısın? Bir şey gelmiş. Tamam, güzel. Ve toplanma listeleri. Tamam, güzelmiş arkadaşlar. Ve oyun modları falan diyor. Yani ceketler falan vermiş. Güzel, ben bunu yaparım. O gözlük güzelmiş lan. Gözlüğü falan yaparım. E, mağazalardan çark, çark şey var. Ben bunları almıştım. Allah bir Allah'tan. <laughs> Allah'tan. E, Sela var, kıyafetler var. Ve para varmış. Yeni para birimi gelmiş. Ben bunu biriktiririm. Bunlardan alırım. E, başka ne gelmiş? Bakalım. Aşk gelmemiş. Yeşil takımın şunları gelmiş. Komple bir takım olarak alamıyormuşuz. Böyle teker teker almak zorunda kalıyormuşuz. Kırmızı takım da aynı. Aa, yeşil takıma ev mi gelmişti arkadaşlar? Dur, ben yanlış görmedim değil mi? Yeşil takıma aynen ev gelmiş arkadaşlar. Bakayım. Yok, ev değilmiş, eşyaymış. Pardon, ev zannettim bir anda. Korktum diğer takımlar niye yok diye. Bunlar da diğer takımların şeyleri. Ve bizim takımımız arkadaşlar. Yok. Ha, kırmızı takım bizim de, mavi takımı kaydı kafam. Neyse ya, diğer güncellemede mavi takımı seçeceğiz. Canım aa. Paketler tamam. Evlerden şey var. Ev gelmiş. Para yok, ev değil, eşya gelmiş. Allah da. Ya ben neyse ev diyorum ya. Allah Allah. Bu ne? Kokulu ev. <laughs> Yani bu nasıl bir şeymiş lan? Özel teklimler. İyi, güzel. Bu gelmiş. Set gelmiş. Bu gelmiş. Tamam, iyi. Hoş. Petlere bakmayacağız. Aa, şu şahin güzelmiş lan, alınır.
Başka bir şey gelmemiş arkadaşlar. Sandıklar. Ee, bunlar da farklı bir şeyler. Tamamdır. Şimdi güncellemeye bakacağız. Ha, öncelikle bir admin var. Adminle konuşmak lazım. Çünkü bunların gaz şeyleri adminle oluyor genellikle. Yıl en çok beklenen yarışması hoş geldin P K X'te sıfır yerçekim güncellemesi. Üstelik bu kez çok ilginç bir yer ve Sadık Dost savaşları varmış. Bunu ben görmüştüm galiba arkadaşlar, Sadık Dost kavgaları falan. Bir Sadık Dost seç ve takımının kazanması için savaş. Diğerinde galiba bu yoktu ya. Mesela biz bir oyuna girelim. Ve oyunumuz P X'ler açmış. X'ler aç. Ama dur, merak ettiğim bir yer var. Lan bu ne? Ha, bizim takım şeymiş, tamam. Mağazaya baktım. Pet takası yapmayacağım. Hayır. Yapmayacağım. Ee, iyi güzel burası da. Ya, ya sen ne istiyorsun arkadaşım ya? Ben bunu yetiştirmem lazım yarına kadar. He, ben de olan bir şey veriyorsun bir de. Neyse. O savaşı nasıl yapıyor acaba, pet savaşını? Neyse canım. Bakmak lazım. Burada yapmıyorlar belli. Neyse arkadaşlar. Ee, mavi takım seçmişim keşke ya, bir pişman olmadım değil. Aa, evi gelmiş lan. Aa, bak bu evde para dışı uçan tekme ederim sana. Da bakamıyoruz. Niye öyle? Ev güzelmiş lan. İçi dışı güzelmiş. Bakalım. Aa, ev paketi yok. Ulan evi getirdiniz, ev paket lan. Robot bizi dolandırma bak, baga falan mı girdi? Bu neymiş lan? Ha arkadaşlar davetiymiş. Ulan baga falan girme. Dur geleyim, ben de geleyim, ben de gel gelemedim yahu. Neyse arkadaşlar, abone olmayı like atmayı unutmayın. Bu arada Kurban Bayramımız kutlu olsun. Azam mübarek olsun diyecektim. Neyse ikisi de aynı şey değil de kutlu olsun işte arkadaşlar. Kut, kut, kutlu olsun. Şunu mu seçsem, şunu mu seçsem. Oo, dur. Tamamdır. Arkadaşlar kurbanı ne kestiniz? Bana buraya <laughs> nerede yazın. Nasıl bir şey yapsak bilmem. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, yok üç, iki, bir. Başla. Bak bu araba bazen beni delirtiyor bu yarış. Yarış. Ya <clears throat> neyse. Yarışma şey değişmiş ki. Aa, yeni fark ediyorum. Zaten bu Zaten bu şey e, yerçekim yerçekim sıfır yerçekim zaten yarış şey değil miydi? Flash gibi Flash gibi gidiyoruz oley hop. Bak boşuna bakmamışım, aynı diye göstermeme göstermemezlik yapmamışım. Bak aynı değilmiş arkadaşlar. Ben sıfır yerçekim güncellemesi olacağını bilmiyordum. Şimdi takip etti. E Lan Aa Ya ondan sonra diyorsunuz ki abi niye kızgın, abi niye kızgın, P K X'de bug'a giriyor ondan sonra arkadaşlar. Allah'ım. Bu nereye gidiyormuş? Vıy. Neyse oyunu daha sonra gireriz arkadaşlar. Vıy. Aslanın kalıcı galiba. Baksanıza aslan kalıcı. Burası neresiymiş? Pet dövüş salonu muymuş? Hayır. Burası yeşil takımın şeyi. Burada güzel arabalar satılıyordu. Ee, P K X'de logosu değişmiş. Biz niye hızlı hızlı gezmiyoruz da? Kaykay seçemiyoruz hızlı gezen. Ee, güzel. Güzel petimiz var. Bu arada sırf kutusunu almak için seçtim de galiba. Arkadaşlar benim her zaman anlamadığım şey şu. Diğer güncelleme için geçer, geçer onun için de geçer geçerli. Diğer güncellemede ne veriyorlardı? Bir şey veriyorlardı da. Kıyafet vermemişlerdi en son. Ama tara baklı. Arkadaşlar ben şu oyundan çıkayım bak düzelsin, yoksa ben delireceğim. Ya hızlı bir şey gelmemiş ki neyse şu oyuna bir daha girelim. Eğer bak bu oyundan bir daha düşersem büyük ağrı işitirsiniz ha. Hadi oyuna geçelim. Bu sefer motor seçiyorum arkadaşlar. Diyeceksiniz ambulans arabası ve gemi arabası ne gün ötürü. Dediğim gibi gemi arabası çok yavaş. Yavaş. Şey ambulans arabası da ondan daha yavaş. Hani biraz da falan iyi alıyor. Ambulans arabası da yavaş. Bu iki araba hızlı. Yani kendilerine göre hızlılar. Bazen, bazen korkuyorum. Arkadaşlar siz siz olun, aşağı aşağı düşmemeye gayret gösterin. Yoksa abolat aşağı düşersiniz. Ben de bak düşüp de daha sonra yukarı çıkanlar varsa yorumlar yazsın bakın. Aşağıya düşüyor. Aşağıya düşüyorum bak, ben de sadece bende oluyor baklar. Hangi baklar dersiniz de şu baklar. Mesela P K X için geçerdir. Mesela Minecraft oynuyorum. Öyle diyeyim bari. Minecraft oynarken orada size kestirme gösterdim galiba. Neyse. Minecraft oynarken Şey oluyor. Nasıl desem, Minecraft oynuyorum ya. Oyun bir donup daha sonra geri düzeliyor. Yani korkutuyor beni oyun. Roblox'ta da şey oluyor bazenleri. Eskiden. Oyun kaçıp kaçıp duruyor. Önceden giriyordum şeyle falan şeyle falan artık anladınız. Bana oyun anlatma, bana şey anlat, bana ne yap, ne getirdiniz, ne aldınız, ne ettiniz, ne verdiniz, ne çaldınız, ne kaçırdınız. Bana bunu verin. Kavga çıkmaz değil mi? Ben oyuna girip çıkayım arkadaşlar. Şu evin fiyatını da öğrenelim. Ya bu sefer bakla düzelmiştir yoksa saatler. Galiba evin şeyi yok arkadaşlar. Biz de şey bir şeyden bakalım, ev şeyinden. Neymiş? Zept'in evi varmış, gerek yok. Ee, ev koymamışlar. Galiba bir ev şey yok. Lan bu ne, dur. Lan? Aa dur. A. A. Ha? Ha. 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 Ha, anladım. Ben şu pet kavga şeyini bulursam göstereceğim de nerede acaba? Ama sadece bulursam göstereceğim arkadaşlar. Pet kavgasını diğer bölümlerde yaparız artık. Acaba Pet adasında mı? Gerçi Pet adası birazcık şey, takas adası gibi bir şeydi, neyse. Şöyle bir bakalım. Mağazaya ne geldiğini. Şöyle bir şeyler varmış, bakalım. Hı. Tüm ödülleri göster. Elmas karşısında da ödül alabiliyormuşuz da gerek var mı? Gerek vardır herhalde. Aslında şu Şahin'i almak lazım. Güzelmiş bak Şahin. Kaptan o kadar korkunç. Kus beğenmedim, Şahin güzelmiş bak. Ya da süper takımın olan şeyinden almak lazım, neyse. Başka bir şey yok arkadaşlar. Ben bir pet kavgasına bakıp arkadaşlar galiba şurası pet kavga yeri. Aa ne oldu? Bunlar dağılıyor, dur. Önce Ninda'yla konuşalım. Sakin ol Sky. Yenilmenin sinir bozucu olduğunu biliyorum. Yenilginin nasıl bir şey hissettiğini olduğunu çok iyi biliyorum. Sen ne iyi benim anladın fakat düşmanlarımız daha güçlü. Ayağa kalk. İşte bu yüzden benim Dünyam en güçlüsüyüm. He? Ninda alıyor mu? Sky alıyor mu? Alçak hileciler. Sadık dost bir övgüde kullanıl, kullanılıyordu. Bu kural dışı. Yok mu? Ne kural dışıymış lan? Hileciler sağ kullanıyordu. Bu kural dışı. Aga be, Sky, Sky üzüldüm. Ulan, ge, ulan Olympus güncellemesinde şey üzülmüştüm. Ninda'ya üzüldüm, bu sefer Sky'a üzüldüm. Yakında admin'e falan da üzülürüm. Bakalım, bakalım ne olacak diğer güncellemelerde. Ya P K X'nin de bir hikayesi varmış gibi duruyor. Neyse. A, pet kavgası. Şuradan gidersin, kavga edersin. Uy, bu neymiş? Dur bir dakika. Orada birisi var. Orada birisi var. Sen kimsin kardeşim? Neymiş? Oynamak için bir evcil hayvana ihtiyacım var. Ha. Ha tamam o zaman. Ben evcil hayvanlarımı niye kavga ettireyim gı? Gı benim kavgacı ez şeyim yok ki. Neyse çıkartalım. Hangisini çıkartsak? Hmm. Bir de ben hepsini kavgacı için beslemedim ki. Bu nasıl bir mantığı? Pet alınıyor tahmini yaparaktan güçsüz bir tane pet almayacağım tabii ki de. Değersiz bir tane pet almayacağım. Manda yuva yapmış söğütlerine diyerekten manda alıyor. Ben de reklam çıkacak diye çok korktum. Manda yapmış söğütlerine. Bakalım. Gezmek isterim de. O yüzden gezeceğim arkadaşlar. O ne kız? Flicker var. Kaç lan, Flicker var. Kız mıydı bu yoksa? Ama işte birisi var, kaç. Birisi var ama neyse ya. Robot mu bu? Aa bak, gördüğümüz robot vardı bir tane arkadaşlar. Onu buna mı dönüştürdüler ki acaba? Gel manda. Ay hörgücü çıkarsaydım. Hörgücü beni her zaman dövüp dövüp duruyordu. Bakayım. Selamünaleyküm kardeşler. Aleyküm selam. Bu ne? Bana araç mı aldınız? Çok sağ olun, var olun. Ya bu kimdi ya? Glitch miydi, Flicker mıydı? Glitch'ti galiba ya. Flicker böyle şi, böyle garip grup gri giyinen, kahkaha atan saçma sapan birisiydi. Hı. Neyse aşağı inelim. Vada! Vada gidiyor Vada! Vada bir daha çıktı Vada! Vada aşağı iniyor Vada!
Aa, pet dövüşü. Evet arkadaşlar, dediğim gibi pet dövüşünü daha sonra bakarız da pet dövüşünün nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Ben buraya çıkacağım. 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 Hop. Gel. Mandam nerede? E, manda. Mandalina. M- mandam kayboldu. Mandalina neredesin kuş? Ana kayboldu. İki dakikada kayboldu. Dur ablacığım. Hayır. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Gökten çıktın. Konuşalım. Ben bir ne? Bir zeciyim. Benimle savaşır mısın? Evet, savaşırız. üç, iki, bir. Savaş başlasın. Aa, böyle bir şeymiş arkadaşlar. İyi. Çıkınca çok kötü oluyormuş. Ay, yanlış yere algıladım, dur. Çok kafam yandı, dur arkadaşlar. Ha? He. He. Bu ne? Saldır. Hücum. Saldır. Saldır Pikachu. Saldır Mandalina. Saldır Manda. Manda deyince bir değişik oluyor gı. Hakaret gibi. Yahu. Savunma. Hoppa. Yahu. Ha. Ya! Manda yaptı söğüşlerine vur. Dur, olmadı. Ha. Allah'ım delireceğim ama ha. Ve kazandık, oley. Alkışlayın. Bana <laughs> ses Aa, para verdi. Aa, bilet de verdi. Üç tane bir şey de verdi. İlk savaş diye şey de verdi. Neyse işte arkadaşlar, yer çekim güncellemesi. Neyse, aa ben, ben böyle savaşıyormuş, tamam. Neyse, savaş şeyini daha sonra yaparız arkadaşlar. Şurada bitireyim videoyu da. Evet arkadaşlar, benden de buraya kadar olsun. Eğer bu tarz videonun devamı gelmişsiniz istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın, artık kalın. Bu arada hangi petimle savaşmamı istiyorsanız onun da yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize bakın, bay bay.